Uzun yıllardır devam eden İstanbul'un sorunları tek tek çözülüyor. Bütün İstanbul genelinde atık su ve yağmur suyu hatlarını ayrıştırıyoruz.
Bildiğimiz o Üsküdar meydanındaki yağmur sularının orada birikmesi ve denizle bütünleşmesi olayı şimdi 3 noktadan sağlıklı bir şekilde denize nakledeceğimiz yağmur sularıyla o görüntü ortadan kaybolmuş olacak.
Haliç'in yağmurlu havalarda da kirlenmemesini sağlayacak. Artı atık su arıtma tesisine yağmur suyu gelmeyeceği için orada enerji masraflarımız minimuma inecek. 3 kilometre yağmur suyu ve atık suyu hattı döşeyeceğiz. 1 kilometrede dere ıslahı yapacağız. Geçmişte burada Kennedy Caddesi'nde ve Marmaray'ın Kazlıçeşme istasyonunda su baskınları oluşuyordu. İşte bu su baskınları bu kesit yetersizliğinden oluşuyordu. Bu kesiti iki katına çıkardığımız zaman bundan sonra bu bölgede yağmur suyu taşkınları, sel baskınları oluşmayacak. Kritik noktalarda, taşkınların olduğu noktalarda şu anda halihazırda çalışmalarımız devam ediyor. Fatih, Esenler, Zeytinburnu, Eyüp, Güngören, Bayrampaşa gibi ilçelerimizin yağmur suyunu toplayacak bu tünel.
16 milyon için çalışıyoruz.